İşte karşınızda Türkiye. Minik ama çok güzel bir ülke. Peki bu ülkede bir iç savaş çıksaydı? Ayçiçek yağı çok pahalı lan. Ne yapacağız biz? Yo, alakası yok. 10 bin lira bir ayçiçek yağı çok pahalı mı? Çin de demiş ki biz böyle neden ele geçirmiyoruz? NATO? Onda da Rusya'dan yardım alacağız. Sıkıntı yok. Demiş ve savaşı başlatmış. Ve bu Türkiye Çin'in egemenliğine girmiş. Türkiye bu durumdan tabii ki hoşnut kalmamış ve NATO hemen devreye girmiş. Almanya ve Birleşik Krallık Türkiye'ye yardım eden ilk iki ülke olmuş. Savaş bir süre daha devam ettikten sonra diğer NATO ülkeleri de Türkiye'ye destek vermeye başlamış. Savaş zorlaşmaya başlıyor. Artık Rusya'dan yardım mı alsak acaba? Ve Çin Rusya'ya savaşta ona yardım etmesi için bir anlaşma göndermiş. Rusya da bunu kabul etmiş ve savaşa dahil olmuş. NATO'nun işi daha da zorlaşmış. Fransa da bu haberi duyduktan sonra hemen savaşa katılmış. Amerika da diğer ülkelere yardım etmek için savaşa katıldığını tüm dünyaya iletmiş. Türkiye NATO sayesinde topraklarını geri almış ve egemenliğini de geri kazanmış. Buna dayanamayan Çin Rusya'ya şunu demiş. Japonya'yı savaşa dahil etmek zorundayız. Bize yardım ederse belki savaşı kazanabiliriz. Ardından Rusya ve Çin Japonya'ya savaşa katılması için bir istekte bulunmuş. Japonya da bunu kabul etmiş ve 3. Dünya Savaşı resmi olarak başlamış. Ve dünya ikiye ayrılmış. NATO kazanabilecek mi? Yoksa Rusya, Çin ve Japonya tüm dünyayı ele mi geçirecek?